Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Zili de aktif hale getirirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele ben 3 renk kullandım. Çimenli, çimen yeşiline yakın bir renkte ve motiflerine de kırık beyaz ile lila rengini tercih ettim arkadaşlar. Ben modeli hazırlarken bu renkleri seçtim. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenliyse desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Ve ben çimenli yeşil yaptım. Siz yeşil sevmiyorsanız çimende yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenliyse desenlerden veya zemininden renk seçimi yapıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve ben motiflerine iki renk kullandım. Siz tek renk veya renklerini çoğaltarak da yapabilirsiniz. Yine tercih sizlerin. Ve kullandığım tığım da 21 numara arkadaşlar. Benim elim 21 numaraya yatkın olduğundan dolayı ben 21 numarayı kullanıyorum. Sizin eliniz 20, 21 veya 22 numaraya yatkınsa 3 numarayı da kullanabilirsiniz oya modellerinde. Ve tığlamayı da 3 zincir çekerek oluşturdum arkadaşlar. Bu arada telefonum odaklanmadı bir an. Şimdi hemen yapımına geçeceğim. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra 3 tane zincir çekip hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Sık iğne ile kapattıktan sonra şimdi pardon iki kez ilerlemişim ve ben iki kez de ilerlemişim. Daha önce modeli hazırlamıştım. İki kez ilerledikten sonra iki kez doluyorum ve hemen sıradakine giriş yapıp önce bir, ardından 2, 2 ve 2 çekerek dörtlü trabzan yaptım arkadaşlar. Dörtlü trabzan yuva oldu bu arada. Ve hemen yuvaya giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 tane zincir yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Tekrardan 11 tane zincir çekerek devam ediyorum. 6, 8, 10 ve 11 yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 5 tane zinciri çektikten sonra modeli ters çevirdim ve hemen sıradaki 11 zincirden oluşan bölüme giriş yapıp tepesine sık iğne ile bağladım. Şimdi ara geçişte 3 tane zincir ve sıradakine giriş yapıyorum. İkinci 11 zincirden oluşan bölüme ve sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi bir zincir çektikten sonra modeli ön yüze çeviriyorum.
Modeli ön yüze çevirip hemen giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra şimdi 7 tane zincir çekip motifin yuvasını oluşturuyorum arkadaşlar. 7 zincir ve yine aynı bölüme giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle. Sık iğne ile kapattıktan sonra şimdi 11 tane zincir çekerek devam ediyorum. 6, 8, 10 ve 11. 11 tane zinciri hemen sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yaparak sık iğne işlemiyle kapattım. Şöyle ilkini yapmış oldum. Bir tane daha yaptıktan sonra motif aşamasına geçeceğim. Şimdi 3 tane zincir, hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. 3 zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. İki kez ilerledikten sonra iki kez doladım ve sıradakine giriş yapıyorum ve önce bir, ardından 2, 2 ve 2 çekerek dörtlü trabzan yaptım. Dörtlü trabzan yuva oldu arkadaşlar ve hemen trabzan dibinden giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 tane zincir yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Tekrardan 11 zincir çekerek devam ediyorum. Ve giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra şimdi 5 tane zincir, modeli ters çevirdim. Hemen sıradakine giriş yapıyorum. Tepesine sık iğne ile bağladım. Ara geçişte 3 tane zincir ve ikinciye giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle. Şimdi bir zincir çektikten sonra modeli ön yüze çevirdim. Ve sıradaki bölüme giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra 3 tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım arkadaşlar ve sık iğne ile kapattım. Şimdi 7 tane zincir çekiyorum. 7 tane zincir motifin yuvasını oluşturuyor ve hemen aynı bölüme giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Şimdi 11 tane zincir çekerek devam ediyorum. Ve 11. Ve sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Ardından 3 zincir, hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağlıyorum. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Şimdi sizlere motifini anlatacağım. Çimeni çok kolay ilerliyor arkadaşlar. Bugünkü modelimizin hemen şimdi motifine geçeceğim. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra şimdi modeli aldım.
Ve 7 tane zincir çekerek yuva oluşturmuştum. Yuvaya giriş yapıyorum. İpimi öncelikle yuvaya sık iğne ile bağladım. Sık iğne ile bağladıktan sonra şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane zincir. Şimdi fıstık modeliyle devam edeceğim. Şöyle ilmeğimi çok hafif gevşek tutuyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen zincirin dibinden giriş yaptım. İpimi aldım, çektim ve kapattıktan sonra aynı boyutta tutarak ilmeğimi kapatmadım. Giriş yaptım, ipimi aldım, çektim ve kapattıktan sonra şöyle şu uzunlukta tutarak kapatmadım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve yeniden giriş yapıyorum. İpimi çekiyorum. Şöyle bir zincir çektikten sonra kapatmıyorum arkadaşlar ve 4 oldu. 5, 16 tane ilmek biriktireceğim ve 6 oldu. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve bu 15 oldu. Bununla 16 ilmeği almış oldum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve şimdi tümünü bir kere de çekip kapatacağım. Şu elimde iki parmağımla daha doğrusu ipimi tutuyorum ve şu şekil alıyorum ipi arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Böyle almıyorum. Şöyle alıyorum ve aldım, çektim. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde gelmiş oldu. Ve şimdi kapatacağım tümünü. Bir kere de kapattıktan sonra yeşil iple oluşturduğum yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile. Giriş yaptıktan sonra şimdi 16 tane zincir çekerek devam edeceğim. 16 zincire de pırpır yapacağım arkadaşlar. Yuva yapıyorum şimdi. 10 ve 12 oldu. 14 ve 16. Şimdi modeli ters çeviriyorum. Yeniden yeşil iple oluşturduğum yuvaya giriş yapıyorum. Hemen fıstığın solundan bana göre sık iğne ile bağladıktan sonra şimdi modeli ön yüze çeviriyorum ve oluşturduğum yuvaya sık iğne işlemiyle giriş yaptım. Giriş yaptıktan sonra şimdi 1 ve 2 tane zincir giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. 1 ve 2 zincir giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. 15 tane pırpır yapacağım. Ve bu 3 oldu.
2 zincir çekip sık iğne işlemiyle kapatıyorum arkadaşlar. Ve 15 tane yapacağım. Bununla 13 olacak. Ve bu 14 oldu. Ve bu 15 oldu. 15 tane pırpır yaptıktan sonra yeniden yeşil iple oluşturduğum yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile ardından 1 ve 2 zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Bugünkü modelimizin motif aşaması da bu kadar. Güzel bir model arkadaşlar. Ve eminim sizler de beğeneceksiniz. Biraz zor ilerliyor. Çimeni kolay arkadaşlar. Ama motifinde biraz zaman alacak yapmak isterseniz. Şöyle göstereyim. Modelimizin yapım aşaması bu kadar. Ve ben modeli hazırlarken sizler için bu renkleri tercih ettim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi gerçekten çok harika durdu ve inşallah sizler de beğenip yaparsınız. Ve yapmanızı da tavsiye ederim böyle güzel bir modeli. Ben modeli hazırlarken bu renkleri kullandım. Ben motiflerinde iki renk kullandım. Siz tek renk yapabilirsiniz arkadaşlar. Çimende de yeşil kullandım. Yeşil sevmiyorsanız yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanıza göre renklerini ayarlayıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Tercih sizlerin. Ve bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.